Hepinize selamlar. Mükemmel bir V S umarım olacak. Emülatör kardeşimiz, takipçim. Emülatör. Arkadaşlar iki K U C basacağız. Umarım belki bir şeyler çıkar bize. Şu yeni vampirden. Abi bir vampir, bir A K bir de dikenli kaskı arda arda tıkır tıkır verse. Mükemmel, baldan tatlı olacak. Da vermiyor. Neyse arkadaşlar şöyle diyeyim. Az önce bir V S atmışım. Abav! V S'de bir one tap'ler koydum. Çocuk en sonunda quit attı. Kanka istediğin seviye kabul et. Kanka çocuğa bir vurmuşum. Ama var ya çocuk yani hayatının one tap'ini, yok öyle demeyelim de bayağı iyi one tap'ler vardı.
Cover me! Reloading! The blue team has scored first time!
Ne oluyor lan? Kanka son zamanlarda şu V S'yi saymıyor.
Cover me!
Ha bu arada V S atacağım diye hep internetimi açıyorum da.
Cover me!
Parmaklık aldım arkadaşlar.
Reloading!
Aga. Eğil kalk yapıyor. Gelmiyor ki emülatör bir de. Çocuk içimizden geçer yoksa da.
Cover me!
Lan lan lan.
Reloading! Fire! Cover me! Reloading! Cover me! Reloading! Cover me! Reloading! Cover me! Reloading! Cover me! Clear! Reloading! Cover me! Reloading! Cover me!
Lan benim bir edit atmış, atacaktım unuttum ya. Ananı ya. Edit atacaktım ya. Atmayı unuttum. YouTuber'a karşı böyle çok güzel bir attım da ön, bir, önceki bir tane daha editi.
Reloading! Cover me! Reloading! Cover me! Target down!
Güzel eser kardeşim.
Reloading! Cover me!
Reloading!
Hmm, hmm, hmm.
Down! Cover me! Reloading!
Aga. Burada arkadaşlar yeni parmaklık alıyorum. Onun da videosunu paylaşacağım. Zoinko bu arada. Her zaman herkes Zoinko almalı bence. Aga ya.
Down!
Ya parmaklık aldıktan sonra daha iyi joystick yaparım büyük ihtimalle ya da daha iyi hareket ederim.
Reloading!
Uf, çok güzel gitmedi mi?
Cover me!
Aga kafasına koydum H S R diye de. Aga alırdım ya. Lan oğlum soldan arkamdan gelecek zannettim, o yüzden döndüm.
Reloading! Cover me! Dead! Reloading!
Aşkına tutuşup yandım çingenem.
Fire! Cover me! Reloading!
Ah, küçük bir sola kayma yaşadı orada. O yüzden kafasına koyuyorum da. Biraz da eğil kalk yapıyor çocukta da yani.
Cover me! Half the match is over, and the blue team is in the lead. Reloading! No mercy!
Aşkına tutuşup yandım çingenem.
Reloading!
Ar bu arada Ar Artengo ile V S gelecek, haberiniz olsun. Ananı? Ya eğim kaydı ya. Elim kayıyor abi. Böyle bir sıkıntı var. Telefonlar gün ee, bu telefon
Cover me! Reloading! Cover me! Reloading!
Ya çok kötü. Lan bastım, dikizi kapattım. Yürüyecektim arkama doğru. Dikiz açık kalıyor bazen. Böyle bir tıklama sorunları yaşadığımdan dolayı. Ay. Tam iki ise kafasına şak şak oturmuştu hatta. Hatta belki de üç S'ydi anasını satayım. Tıkır tıkır böyle tıng ding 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 sesler gelecekti de işte. İzle kardeşim, geldi. Gelmedi. Aşkına tutuşup yandım ki yandım. Çok... Oğlum yüz altmış F P S emülatör de olabilir, öyle iyi bir laptop'tan da oynuyorsa cidden. Abi elime niye tabanca geçti anlamadım. Dubai chocolate. Lan ya ben dedim lan niye bu açık oynuyor diyecektim. Ki A V M at. Abi. Ya oğlum. Ya bırak artık A V M'yi. beş sayı alacaksın ya. Allah Allah. Bırak A V M'yi ya. Abi A V M'nin kendisi bize var, alırsın kardeşim eline. Oğlum ne oldu lan öyle?
Blue team is in The lead. Reloading!
Çocuk quit attı oğlum ya. Haydi. Olmadı böyle ya. Olmuyor böyle. Hmm, hmm. Hmm, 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 hmm. Efendim kanka. Sağ ol kral, videoyu yüklememde bir sakıncalar var mı? Güzel E S'ler çıktı da o yüzden dedim. Hı? Bir sakıncası olur mu kanka? Neyse görüşürüz kanka. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.